Değerli kardeşlerim, Türkçe'de bir söz var. Dost acı söyler. Bugün Dostlar Meclisi'ndeyiz. Öz eleştiri yapıp önce kendi evimize nasıl çeki düzen veririz diye çalışmalıyız. Dünyamız zor günlerden geçiyor. Avrupa'daki savaş herkesi etkiliyor. Çıkarların insani değerlerin önüne geçtiği ve ahlaki değerlerin zayıflatılmaya çalışıldığı bir dönem. Birçok İslam ülkesinin adı savaş, terör, acı ve katliamlarla anılır oldu. Çin'de Uygur Türkleri ve diğer Müslümanlar dini haklarını ve kültürel kimliklerini korumada zorluklarla karşı karşıya. Değerli kardeşlerim, İslam dünyasının içinde bulunduğu durumun sorumlusu kim? Başkalarını suçlamak en kolay iş. Peki bu neyi değiştiriyor? Neyi değiştirebiliyoruz başkalarını suçlayarak? Önce kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Peygamber Efendimiz müminlerin bir vücuda benzediğini, vücudun bir yeri hasta olduğu zaman diğer uzuvlarının da bundan rahatsız olduklarını söylüyor. İslam alemi Saraybosna'dan Urumçi'ye, Bahçesaray'dan Sana'ya, Mali'den Mora'ya çeşitli dertlerden mustarip. Peki geri kalanımız bu rahatsızlığı duyuyor muyuz? Uygur Türklerinin durumunu görmezlikten gelmek doğru mu? Müslüman devletler bu ülkelerle sorun yaşasın demiyoruz. Tam tersine iyi ilişkilerimizi Müslüman toplumların durumunu iyileştirmek için kullanalım diyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı olarak bizim hepimizin ortak davası için var olduğumuzu biliyoruz. Yani İslam İşbirliği Teşkilatı ortak davalarımız için var. Vazifesi İslam dünyasının bu davalarımızda ortak sesi olmak. Tekrar başa dönersem, ümmet olarak tek vücut olursak karşımıza çıkan her engeli aşarız. Allah yar ve yardımcımız olsun.